Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde budama komutu olan trim komutunu göreceğiz. Trim ile birlikte trim'i tıkladığımız zaman trim'den başka break komutunu ve extend komutunu göreceğiz. Arkadaşlar trim budama komutu, yani fazlalıkları atacağız. Öncelikle en kullanışlı olan seçeneği söylüyorum. Trim menüsünde tıkladığımız zaman divide, delete, yani burada bunu tıkladığımız zaman hangi parçasını atmak istiyorsak o parçasını tıklıyoruz. Basitçe, basit bir kullanım yöntemi. Bu şekilde hangi parçasını silmek istiyorsak o şekilde tıklıyoruz. Diğer bir seçenek arkadaşlar trim menüsünden diğerlerini sırayla görelim. Trim bir entity seçeneğinde öncelikle iki parça, iki çizgi olması lazım birbirini kesen. Hangi parçasının kalmasını istiyoruz? Diyelim ki şu kısmı sileceğiz. Şurayı sileceğiz. Hangi çizgi üzerinde? Bu çizgi üzerinde. Bunu tıklıyoruz ve daha sonra sınır çizgisini tıkladığımız zaman uzantısı gidiyor. Bu şekilde. Çizgi ve sınır. İlk tıkladığımız yer kalıyor. Daha sonraki sınırdan itibaren gerisi siliniyor. İkincisi arkadaşlar, kesişen iki çizgiyi tıklıyoruz. Tıkladığımız yerin, tıkladığımız iki çizginin uzantıları silinecek. Tıkladığımız yerler kalacak, diğer uzantılar silinecek. Diyelim ki şu çıkıntıları silmek istediğimiz zaman 2'yi tıkladık. Trim to entities. Tıkladık, tıkladık. Böylece uzantıları gitti. Tıkladık, tıkladık. Uzantıları gittiğini görüyoruz. Hangi parçaları kalacaksa o parçaları tıkladık. Geri alalım. OK deyip biraz geri alalım. Şu kırıklar olmuş. Onları geri alalım. Evet. Trim break dedik. Trim'i tıkladık. Tuşu tıkladık. Trim 3 entities, yani entities diyelim, nasıl okunuyorsa artık. Burada arkadaşlar diyelim ki şu 3 tane çizgi arasında çakışan 3 tane çizgi var. Bunların uzantılarını silmek istiyoruz. Öncelikle karşılıklı olan çizgileri seçiyoruz. 1, 2 ve onları kesen 3. çizgiyi tıkladığımız zaman uzantıların silindiğini görüyoruz. 1, 2, üçüncüsünü tıkladığımız zaman uzantısını sildik.
Burası 40 olduğu için farklı oldu. Şimdi diğer bir şunu geri alalım. Bakalım kaldı mı bir şey. Trim dedik. Evet, divide'ı söyledik. Onu söyledik. Trim to point yani bir noktadan keseceğiz. Çizgiyi tıkladık. Hangi noktadan itibaren kesmek istiyorsun? Burada çakışan bir nokta olması şart değil. Buradan şuradan da itibaren de kesebilirsiniz. Kestik. Tıkladık. Hangi noktadan keseceksin? Bakın tam çizgi üzerinde biraz şey oluyor. Yandan çektiğimiz zaman şuradan tıkladık. Evet. Şimdi gelelim break ve extend komutlarını. Şöyle yapalım. Bunları bir ekranı silelim. Silelim. Bir tane normal rastgele bir çizgi çizelim. Rastgele çizgi çizelim. Bir tane buradan akışan bir çizgi olsun. Evet, bir tane daha çizgi olsun. Şöyle. Şimdi tıkladığımız zaman arkadaşlar extend demek uzat demek. Extend. Yani tıkladığımız ucu uzatacak. Ne kadar uzatacak? Şuradaki değer kadar. Şimdi belirgin olsun diye burayı 10 yazıp enter diyelim. Niye 5'e döndü tekrar? 10 yazıp enter. Allah Allah. 10 yazıyorum. Tekrar 5'e dönüyorum. Evet, şöyle tıkladığımız zaman her bir tıkladıkça hangi uca tıkladığım yer hangi uca yakınsa o ucu buradaki değer kadar uzatıyor. Evet. Bunun manası bu. Extend uzatma bu. Gelelim şimdi kırma. Break yani break komutu. Break komutu tek parçalı bir çizgiyi parçalara ayırmak istediğimiz zaman fazla budayıp atmıyor ancak kırıyor, farklı parçalara ayırıyor. Break tıklıyoruz. Break tıklıyoruz. Burada metot otomatik olsun. Break tıkladık. Seçiyoruz ve hangi noktadan kırmak istiyoruz? Bu noktadan. Kesişmiyor diyor. Tıklıyoruz ve şurayı tıkladığımız zaman bakın demek ki kesişen çizgi olması gerekiyor galiba. Farklı parçalara ayırdı. Şu çizgi tek parça. Tıklıyoruz. Bunu kıracağız. Hangi noktadan? Şu noktadan kıracağız. Bakalım kırmış mı? Evet, kırmış. Kırıldığını üzerine gittiğimiz zaman kesik çizgi olduğunu görüyoruz. Evet, bu komut da bu kadar. Trim, break, ve extend komutları bu kadar diyebiliriz. Tabi bununla ilgili alt seçenekler var. Şurada ok tıkladığımız zaman farklı seçenekler de çıkıyor. Break two pieces, yani bunu tıkladığımız zaman iki tane çizgi, bir ve bunu tıkladığımız zaman artık burası sınır, ikinci seçtiğim sınır çizgisi oldu. Diğeri 1 ve 2 parça olarak ayırdığını görüyoruz. Ondan sonra join, tekrar birleştirmek. 1, 2, endpoint dediğim zaman bakın tek parça haline getirdi. Yani kırmanın tersi. Break at intersection, kesişim noktalarından itibaren kesmek, kırmak. Tıklayalım. 1, 2 ve bunu tıkladığımız zaman nasıl oldu? Enter dediğimiz zaman bakalım. Evet, ayrı parçalara böldüğünü görüyoruz. Bunlar çok kullanılan komutlar değil. Yani sadece aklınızda olsun diye kullandık. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Noktadan kesmek ve bunlar, yani detaylarını öğrenmek isterseniz deneyebilirsiniz. Ancak dediğim gibi çok kullanılan komutlar değil. Bu dersimiz bu kadar. İyi çalışmalar dilerim.